Siktir git amına koyayım.
Hile amına koyayım.
Siktir git.
Yarraydan Neon ultisi var ama.
Neon'un vandalı var. Daha çok yarray.
Hadi göreyim sizi.
Hadi hadi hadi.
Koş oğlum.
Kestirmeden.
Koşa bak kanka, bu ne?
Kayarak gidiyor. Sanki Uludağ'da.
Beyler Allah aşkına kazanar.
Ne oldu, çok sinirlendirdiler sizi galiba.
Ya kanka bak tartışma şu. Bak on site'la beraber.
Ay sen ne yapıyorsun lan?
Allah Allah. Allah ketti al.
<laughs> Hak etti bu arada. Sen mükemmel bir
Abi sen mükemmel bir detaysın ya.
Kullanması lazım.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Allah Allah.
Lavuk var amına.
Bu çocuğa yazarım lan.
Dolduruyorum.
Ya ona baksana 9K para var, Baki oynuyor softa.
Ya keşke hiç bitmese bu an. Bu takımda bir oynamak çok zor.
Kanka 2 push. En az 2, 3.
Pil bitiyor.
A'ya koy.
Hızlı hızlı.
Adam haritadan siliyor amına koyayım ya. Bu nasıl gameplay?
Reis'i görmüyor musun adam arkada?
Allah'tan Neon'u ya helal kanka valla. Diğer yarram Neon da hayvan gibi oynuyor kanka. Allah'tan onu şey yapan.
Dengeliyorsun değil mi? Dengeliyor.
Aynen bayağı dengeliyor helal valla.
Aynen aynen.